Elde edilen sonuçlara göre numunesi alınan Demirhan Göreçki ile yine numunesi alınan Fatma Yılmaz arasında akrabalık bağı bulunamadı.
Demirhan, Demirhan benim bebem değil miymiş?
Allah'ım mucize gibi. Bak gördün mü bacım? Doğru söylüyormuşum işte.
Al işte. Demirhan ispatlı kanıtlı benim oğlum.
Benim bebem hakikaten ölmüş mü? Ay benim kuzum.
Yengem. Yengem.
Fatma, eğer bu kadar çok acı çektiğini bilmesem, yemin ediyorum seni yerlerde sürüm sürüm süründürürdüm. Ama işte benim yufka yüreğim. Sana kızamıyorum bile. Sana ancak acıyorum.